Merhaba akrepler, Aralık ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Aralık ayında akrep burçları için gökyüzü gündemi finans, aile, kariyer ve içsel dönüşüm konularına odaklanıyor. Ayın başında bir Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşen yeni ay finansal konular ve değerler alanında yeni bir başlangıç yapma enerjisi getiriyor. Bu dönemde gelir kaynaklarınızı arttırmak veya bütçenizi yeniden düzenlemek için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Harcamalarınızı gözden geçirip geleceğe yönelik sağlam adımlar atmak önem kazanabilir. Venüs'ün Uranüs'le yaptığı destekleyici açı özellikle aile ve ev konularında yenilikçi gelişmelere işaret ediyor. Aile içi ilişkilerde daha özgür ve açık fikirli bir yaklaşım benimseyebilir, ev ortamınızda değişiklikler yapabilirsiniz. Ayrıca beklenmedik ziyaretler veya aileyle ilgili sürpriz haberler gündeme gelebilir. Kuzey Ay düğümü ile Mars arasındaki destekleyici açı, iş hayatınız ve günlük rutinlerinizde ilerleme kaydetmenizi sağlıyor. Sağlık ve günlük alışkanlıklar konusunda olumlu gelişmeler yaşanabilir. İş projelerinizde hızlı gelişmeler, iş arkadaşlarınızla uyumlu bir dönem ve profesyonel başarı fırsatları ortaya çıkabilir. yirmi altı Kasım'da başlayan ve on beş Aralık'a kadar devam edecek Merkür'ün retro hareketi, finansal kararlarınızda dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor. Eski finansal meseleler tekrar gündeme gelebilir veya gelir gider dengenizi gözden geçirmeniz gerekebilir. Bu süreçte yeni büyük yatırımlardan kaçınmak ve harcamaları kontrol altında tutmak faydalı olacaktır. yedi Aralık'ta Venüs Kova burcuna geçiyor ve Venüs'ün dördüncü evinize geçmesi ev ve aile konularında daha fazla huzur ve keyif arayışına işaret ediyor. Evde dekorasyon yapmak, aileyle vakit geçirmek veya evle ilgili güzelleştirici adımlar atmak isteyebilirsiniz. Aile içi ilişkilerde sevgi dolu ve destekleyici bir ortam yaratabilirsiniz. sekiz Aralık'ta Mars Aslan Burcu'nda retro hareketine başlıyor ve Mars'ın retro hareketi kariyer, toplum önündeki imajınızla ilgili bazı zorluklara işaret ediyor. Kariyer hedeflerinizde duraklama yaşanabilir veya geçmiş projeler üzerinde çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Bu süreçte hedeflerinizi yeniden değerlendirmeniz ve gelecekteki yönünüzü belirlemek için sakin adımlar atmanız önemli olacaktır. on beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda bir dolunayımız var ve dolunay finansal kaynaklar, ortak yatırımlar veya miras gibi konuları gündeme getiriyor. Finansal bir konuda sonlanma veya tamamlanma yaşanabilir. Eşinizin veya iş ortağınızın maddi durumuyla ilgili gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Ayrıca derin duygusal dönüşümler yaşama ihtimaliniz de var.
otuz bir Aralık'ta Oğlak Burcu'ndaki yeni ay yılın son gününde üçünde, üçüncü evinizde gerçekleşiyor ve iletişim, yakın çevre, kısa yolculuklarla ilgili yeni başlangıçlar getiriyor. Kardeşler veya yakın akrabalarla ilgili yeni gelişimler yaşanabilir. Eğitim alanında yeni bir adım atmak veya kısa bir seyahate çıkmak bu dönemde gündeme gelebilir. Ay boyunca etkin olan Satürn-Jüpiter karesi, finansal sorumluluklarınız ile yaratıcı projeler veya hobiler arasında bir denge kurmanızı gerektirebilir. Yatırımlar, çocuklarla ilgili harcamalar veya kişisel projelerle ilgili konularda dikkatli hareket etmek gerekebilir. Ayrıca finansal riskleri iyi değerlendirmek önem kazanıyor. Yine ay boyunca etkili olan Kiron-Lilith karşıtlığı, sağlığınız ve içsel yaralarınızla ilgili iyileşme sürecine işaret ediyor. Bu dönemde günlük rutinlerinizi iyileştirmek, içsel olarak kendinizi güçlü hissetmek için çaba sarf edebilirsiniz. Sağlık ve iş yaşamınızdaki dengeyi bulmak, kendinizi ruhsal olarak daha iyi hissetmenize katkı sağlayabilir. Ay sonunda ortaya çıkan Mars-Plüto karşıtlığı, ki bu zorlu bir açı, kariyer ve aile arasında bazı çatışmalara işaret ediyor. Profesyonel hayattaki değişim ihtiyacınız aile yaşamınızı etkileyebilir veya aileden kaynaklanan sorumluluklar kariyer hedeflerinize ulaşmada sizi zorlayabilir. Bu süreçte dengeyi bulmaya çalışmak ve büyük çatışmalardan kaçınmak faydalı olacaktır. Yine ay sonunda etkili olan Venüs-Uranüs kare açısı, aile ilişkileri, ortaklıklar arasında beklenmedik gelişmelere neden olabilir. Evde huzuru sağlamak için esnek olmanız gerekebilir. Aynı zamanda ilişkilerde özgürlük alanına daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Ortaklıklar ve ilişkilerde ani değişimler yaşanabilir. Ancak uyum sağlamak için sabırlı bir yaklaşım benimsemek önemli olacak. Akrep burçları için Aralık ayı finansal güvence arayışı, aile ilişkilerinde denge ve kariyer hedeflerinde sabırlı hareket etme zamanı olacak. Aile ile ilgili konularda daha fazla sevgi ve destek arayacak, iş hayatınızdaki sorumluluklarınızda ise stratejik adımlar atarak ilerleyeceksiniz. Mutlu bir ay geçirmeniz ve yeni yıla mutlulukla girmeniz dileğiyle.